Merhaba. Bugün Minecraft'ta yaratıcı moddayım. Gördüğünüz üzere ve verimlilik 4 kürek yaptım. Aşağı iniyorum, kendime ev yaptım nasılsa. Büyük arkadaşlar. Size ilk girişini göstereceğim. Arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna şuna. Şimdi buraya gireceksin, geleceksiniz. Siz yaptınız diyelim ki. Buraya geldi Among Us ev. Dik arkadaşlar. Baksanıza. Bakın. Envanterde. Büyük kitabı. Arkadaşlar. Sonra kitaplık, kesip taş kesici, maden eritme, işte ocağı, müzik, çalışma masası, örs, kazan ve fırın. Fırın olmazsa olmaz. Koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim kitap arkadaşlar netherite kazma var bende. Ama gerek yok yani, çünkü sonuçta şey arkadaşlar, yaratıcı bu. Ama al verimlilik kaç kalsa? Vay, vay, devlet abla. Arkadaşlar o zaman görüşürüz arkadaşlar. Şuna bakın arka. İsterseniz daha yukarı çıkalım. Sonra bakın arkadaşlar. Tek tek tek. Arkadaşlar şuna bakın. Altın kaldı. Ah. Giydim arkadaşlar.
Demek ki basıyorsa şuradan bir meşale alalım arkadaşlar. Arkadaşlar, meşale alalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, bakın meşale çok meşale. Vallahi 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 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, buradan gidelim bence. Bakın elmaslar oturmama gerek yok çünkü. Sınır burada istemiyorum. Arkadaşlar, Ferice sınırlı yaratıcı modunda elmas alamazsın. Deneyelim. Deneyelim. Yani öyle Ferit. Ferit'i mi dinleyeceğiz? Ahmet elmas. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bakın arka plan. Farklı farklı oyunlarım var. Oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.